Adamlar burada. Oo, supply gelmiş bile ya.
Vuruyorum.
Beyler bir müsaade edin. Bırakın şimdi bak bir şey attım hepsini şeyini. Kanka bundan alın ya siz de. Bak seçiyorsunuz canları yarıya indiriyor fark ettiniz mi?
Oo, bayağı canları yarıya düştü ya. Ne o? Kemal bak, Cenk bir şey almış. Atıyor.
Kanka
Canları hep yarıya düşüyor.
atmadan önce sadece adamları seçiyorsun basılı tutup.
Kuş mu lan o?
Gidiyor.
Kuş gibi olan var bir tane.
Evet evet o kanka o. Drop'a benziyor yine. Şey drop diyorum şeye. Bu arada hiçbirini açamadılar da ha.
Oğlum ama yığınla adam geliyor. Oo, ulan.
Contested diyor. Contested ne demek?
Açı, açıyor demek oluyor.
Oğlum arkamızdan da geldi lan.
Açıyor demek oluyor.
Oo.
Bir kişi açsın abi.
Gene geliyorlar mı?
Buradan geliyor. Bir kişi açsın abi çünkü herkes alabiliyor zaten aynı anda.
Araba mı lan o, bak bana gönderme.
Ben bunu açıyorum o zaman. Koruyun beni.
Araba geldi lan.
Aç aç, hangisini açıyorsun?
Eldiven aldım. Hepinize geldi mi?
Tamam sonra alırız.
Alıyoruz alıyoruz kanka geliyor işte al aç.
Hangisini açacağını söyle, koruyalım seni.
Kemal kayıt, kayıt yapıyorum.
Ben arkayı açtım kanka.
Ben açtım.
Tamam
Ben şu
Şunu açacağım.
açı, açık kalsın.
ileridekine gidiyorum şimdi.
Açık kalsın beyler, sıkıntı yok.
Tamam, sen mi geldin Cenk?
Şunu açacağım.
Tamam.
Oo beni bayılttılar.
Aç sen onu.
O
Neredesin?
Açıyorum.
Ay araba da yanımda var ya, patlarsa gideceğim. <laughs> Bana çarp.
ulan ben de ben de yattım ya.
İsmail arabaya bak, arkamda oğlum.
Bak.
Ben de yattım.
Bak sen
Cenk sen
Nasıl
patlamıyor da.
kaç.
yaptınız ya? Nasıl yaptınız lan?
Oğlum patlamıyor ya.
<laughs> Senin kalkmanı
Allah.
Cenk sen bir can, can al.
bekliyor.
Hayda. Oğlum gitsene.
Cenk de mi yattı?
Bak ya beni takip ediyor,
Cenk'in gücü.
Kanka ben saklanıyorum şu anda dur.
manyağa bak ya.
Can bas, can bas.
Can basıyorum bekle. Acele etme. Kaç kişiler bayağı.
Cenk oradan çıkma, ben sana geliyorum.
Ha.
Orada savun kendini, ben geliyorum sana.
Hepimiz sana geliyoruz.
Hepimiz.
<laughs>
<laughs> Yürüyen ölüler.
İtlerin biri vurdu beni yürürken ya.
Oğlum bombaya bak arkamda duruyor ya.
<laughs> Beni de. Ya respawn de ya. Yakında bir yer yok mu? Yok.
Bilmiyorum ki.
Kanka durun durun.
Ben Cenk'e güveniyorum ya.
Alacağım ya.
Kaldırır bizi.
Sağında iki kişi.
Cenk burada da bir taş var. Aa geldi, yanına geldi.
Sonunda araba patladı.
Ha. Cenk'in can da gitti.
Cam bas cam.
Cambaz.
Tamam, solumda kimse yok. Sadece iki tane sağda var. Üç tane.
Araba geliyor, araba.
O kuş kuş gönder.
Araba geldi.
Kuş kuş gönder.
Kanka dur.
Kuş gönder hacı.
Göremiyorum bir saniye.
İki, üç kişi var hacı burada.
Aynen
Tamam, hepsini
Çapraz.
öyle.
alacağım.
Araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor. Ha amına kodum arabasına bak ya.
Tamam bekle. Bir can daha bas.
Oo güzel oldu.
Aa, can basamıyorum. Canım yok kanka. Şimdi en yakındaki hanginizsiniz?
Eyvah eyvah.
Ethem.
Benim buradayım, önündeyim hemen.
Dur kanka. Kanka seni kurtarmaya çalışıyorum.
Tamam şu an gelen gelen biri geliyor gibi ama acele etme.
Geliyor tamam aynen.
Yok yok, yavaş geliyor.
Acele et, acele etme etme. Kalktı hemen arkanda.
Hamle mi yap?
Ethem can bas.
Tamam sen can bas Ethem. Ben, bende can yok zaten. Ben oyalıyorum. Sen git onları kurtar.
İsmail'ler nerede? Ha
Hemen buradayım
Kanka
şurada.
bak o kutunun arkasında. Ha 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 onun arkası.
bayağı uzaktan geliyorlar çünkü.
Oğlum amma yattık ha.
Geliyorum ulan. Vallahi hiç kalkmaya niyetim yok ya.
Tamam iyiyiz iyiyiz. Tamam iyiyiz.
<laughs> Bitmedi mi?
Kanka şu da çok etkiliymiş yalnız ya.
Bitti.
Gerçekten etkiliymiş yani.
La bu kutular nereden çıktı şimdi ya? Birden önümüze. İyi iyi. Ama gene mi geliyor?
Niye almayayım, aldım ya. Tam buraya gidiyorum.
Aa geliyor Kamil.
Ulan ben pompalıya geçemediğim için öldüm ya. Yok ha bunlar başkasıyla kapışıyormuş ya.
Beyler
Yok la bana atıyor.
lootladınız mı şuraları?
Biri vuruyor ama. Vuruyordun beni ya.
Aldık aldık. Yalnız hala canlar fullenmedi ya. Çok ilginç.
Bitmedi çünkü.
Fullendi.
Bitti ya. Aman koyayım. Öh.
Tamam hacı burada lootlanacak bir şey kalmadı. Biz bunda böyleysek ana görevde ne yapacağız?
on dokuz level geliyor oğlum adamlar. Ben on beşiz yani.
Basarız Kemal.
O da var.
Kardeş siz kimle çatışıyorsunuz? Niye çatışıyorsunuz? Biz nereden gidiyoruz şu anda?
Tamam.
Göreve mi gidiyoruz?
Düz devam ediyoruz hacı. Düz devam. Ki- Öndeki kim? E tamam, sen niye koştur koştur gidiyorsun? Hayırdır?
Buradayım kanka, bir şey yapmıyorum ya.
Hayır, lootlayarak giderdin normalde.
Benim iş, benim işaret burası.
İşaret burası. Buradan içeri gireceğiz büyük olasılık.
Ya neymiş?
Isaac can get you into the vault, which is where the declaration will be held.
Aynen öyle. Giriyorum.
But first, you're gonna have to get past a whole lot of True Sons.
Artık abi bir iki main machine yapalım yani.
Aynen öyle. Bu side mission ya. Yan görev. Ama sert geçecektir.
Ya gene kör oldum ya. Heh geldi.
Düzelir düzelir. Anlık oluyor ya. Hani gerçek gibi yapmaya çalışmışlar.
Anlık da bazen de kalıyor.
İçeri girince patates olur.
Karanlık oluyor ama.
Aa Kemal helmete bak. Çok güzel lan. Giyeceğim kafama. Ha güzel oldu vallahi.
Burada takılacaksak bir bakalım mı ya? Bir şey bir şeyler topladık ya. Ben onları değiştireyim seviyeyi. Şurada bir şey var.
Sen al aynen aynen kanka değişti.
Değiştirsen.
Şurada bir takılayım ben.
Şurada beyler loot var. Kanka bir şey söyleyeceğim. Ben demin bir şey aldım.
Kuzen ilk önce ana silahını değiştir de herhangi bir çatışma durumunda direkt gelirsin.
Ona Bu arada Kemal mi oynuyordu?
Yok Ethem.
Yo ben oynuyorum.
Ha, Ethem. E, skill pointlerle şey alıyoruz ya hani mesela turret falan.
Evet.
Direkt üçüncü seviyeyi.
Onları mesela atıyorum direkt üçüncü seviyeyi de alabiliyorsun.
Onu mu diyeceksin?
Zaten Kemal öyle aldı bir tane ya.
Harbi mi? Ha tamam okey.
Hmm.
Ha, bu bilgileri paylaşmayın bizle. Kendimiz öğrenelim değil mi Ethem? <laughs> Kemal'e de selam söyle.
Oo.
O ne lan?
Şey mi ki?
Ee, öyle de koyarlar lafı.
Kanka bende anahtar vardı anahtar. Bunu açmak için anahtarım vardı benim.
Koltuğun altında kalik. Bu ne?
Mermi bu.
Silah verdi bana.
Yo, o silah verdi.
Tamam.
Anahtar almış Ethem. Baba bunun arkası hayra alamet değil.
Vay aman yerim kalmadı ya. Silah aldım ya şeyi alamadım ya. Yemeği alamadım.
Açıyorum kapıyı.
Ha.
Beyler durun lan. Siz bayağı ileri gitmişsiniz.
Dur dur. Dur bakalım ben şu bir silah var belki şey olur.
Oo. Nereye dur lan? Ana baba günü bura. yirmi bir seviye.
Bir silah aldım yeni bakayım.
Abi yirmi bir seviye.
Bu ne lan bir seviye. Ha, pardon biri.
Bir seviye.
Bu benim orijinal silahım değil mi?
Yi-
Beyler bir bana şöyle şey yapayım.
Ben buradan ne aldım?
Şuraya bir yere saklanayım bir adamlara bakayım.
Ha, gözükünce de çatışma <laughs> başlasın.
Yok onun için demiyorum. Şey atayım abi o. Siz hazır olunca söyleyin.
At at sen ya. At, öyle veya böyle kapışacağız her türlü.
üç adam seçebiliyorsun. Şununla birlikte dört.
Dronları çıkaralım hemen.
Tamam at sen at.
Tamam dört tane seçebiliyorsun aga.
Oo, bu ne lan?
Attım.
At. Seni bekliyoruz.
Atamadım. Neden atamadım bilmiyorum.
Dur bir, bir dakika dur bekle bir dakika.
Gördüler gördüler oğlum.
Ne yapıyorduk?
Abi niye atamadım onu anlıyorum.
Evet, niye atamadın?
Ben de düşürdüler. Bu pompalıyla geliyor piç.
Gel.
Solunuzda pompalıyla geliyor.
Bende de pompalı var.
Kişi aynı.
Sakin.
Ha.
Neredesin sen? Kaldırıyor mu? Tamam.
Abi benim şitim çok az ya.
Ben kaldırıyorum onu ya.
Çok az yani benim.
Yemek oğlum yemek ya. Evet, tamam.
Tamam, soldan geliyor.
Beyler soldan geliyor.
Soldan geliyor.
Gökhan soldan geliyor.
Oha aşağı atladı biri. İkisi burada. Neyse bastım şamarı.
Gördün mü Kemal? Çantasını vurdum, taramalı ta- çarpılı ipnenin oldu. Ne soldan geliyor lan? Ben bu merdivenin başından vuruyorum herkese.
Var mı adam?
Soldan yukarıdan geliyor. Aga yukarıdan da geliyorlar.
Oğlum kim vuruyor lan?
Yuka o zaman biri sola, biri sola, biri sağa baksın.
Abi ben çok saçma bir yer.
Ben de ortadayım. Kim tarıyor ya? Ananı
Oğlum
Ben yine düştüm.
avradını mermi.
pompalıyla pompalıyla ben de düştüm.
Gökhan sağa bak Gökhan.
Tamam bakacağım. Cam bastım da.
Allah Allah. Adam bir, bir mermide indirdi lan. Pompalıyla sıkayım dedim.
Beni al Gökhan, beni kurtar.
Gel gel.
Geldim.
Oğlum.
Kalk lan kalk. <laughs> Hadi bakayım.
Geliyor adam.
Nerede ya?
Yo, turuncu bir şey çıktı, geliyorlar.
Onlar görev görev.
Görev onlar mıymış?
Bak oraya takip eden bomba attım. Şimdi onu nasıl patlatacağım bak.
Ha, çıkart kafayı, çıkart kafayı. Hadi.
Allah'ım yarabbim.
Çıkart. Birini indirdim.
Öldü
Tito bak, iniyorsun ama adam gelirse pat diye. Neyin arkasında o ya?
Mal amına. Sorma gitsin. Omuz atmak ne ya? Yaklaştığın an, çektiğin an bıçak atsın ya.
Beyler giriş burada. Kapı burada.
Kal, Call of, Call of Duty toplayalım bir sağa solu.
Üste. Tamam yok, açmadım za açmadım zaten ya.
Bir saniye buraları bir toplayalım kanka.
Kapı üstte dedim sadece. Sakin olun lan bu.
Dur kanka buraları toplayalım kardeşim.
Dur. <laughs> Dur oğlum, açmasana, açmasana oğlum kapıyı.
Değil mi oğlum öyle şeyler?
Yalnız ikidir pompalıyı yedim yani. Benim şeye bakmam lazım ya.
Ben de ben de bir kere yedim.
Benim şeye bakmam lazım.
Ya yok, geleni pompalıyla karşıladım mı güzel oluyor. Benim de yedi binlik bir pompalı var.
Bir sik de yok ya.
Aslında benim de yedi binlik var ya. Alsam mı diyorum.
Vallahi yakın mesafe iyi oluyor hacı.
Bir şey yok mu lan burada?
Şurada şurayı ya bu kadar adam öldü, harbi bir şey yok mu? Gelin beyler, silah var şurada.
Harbi yok.
Neymiş bu? beş yüz doksan dokuz damage, otuz mermi, altı yüz yirmi beş.
Ba ben zıplıyorum. Ba oğlum nasıl zıplıyoruz lan, silah dedi ya. <laughs>
Ha, onu da
Olur anne içerim.
Polis M dört.
lootlayayım. Gökhan gel.
Nereye? Yukarı mı?
Bak burada silah var. Burada aldın mı sen bu silahı?
yedi yüz yedi sekiz yüz elli.
Aldım oğlum aldım.
Almaz mı be?
yedi yüz yedi.
<laughs> Ona koyayım.
Arkandan zıpladım oğlum.
Kaça, kaçar mı ya?
Oğlum öyle bir, öyle bir zıplayışımız var ki şeyden. O bar taburesi mi neyden?
Ben şuradan mermi alayım da aga.
Oradan evet mermiyi bir fullleyelim. Tamam.
Aa, hadi gidelim. Ee,
Gir Tito.
Nereden gittiniz lan?
Soldan hemen üst katta.
Aşağıya mı yine?
Üst kat, üst kat, üst kat sola dön. Gördün mü?
beyler dur şurayı da bir lootlasak.
Üst kat sola mı dön? İçeri mi gireyim?
Oğlum içeri gireceksin oğlum.
Sola döneyim oğlum.
Hayır hayır, geri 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 geri. Çapış, çatıştığımız yer ya.
<clears throat>
Ha buradayız.
Ş- Şey diğer kapıyı açacağız da şuraları lootladıktan sonra açayım dedim.
Mantıklı.
O ortada bir şey var mı?
Yok.
Yok, polikarbon falan mı çıktı burada? Tamam.
Kodu girdik. Kodu da nereden bilmiş?
Oo.
Beyler bir saniye, bir dakika.
Adam dolu.
Şu yakında
Bak hareketlere bak. <laughs>
Ne yapıyorsunuz oğlum? Ya anlaşıldı, gene patlayacağız burada.
salın beyler. Şeyleri falan salın. Dronları dronları salın.
Çıkarttım ya kanka, benim drone da havada değil mi?
Pompalı geliyor.
Beyler ben bu tarafta
Bak. Biri beni vuruyor ya buradan.
Nasıl vurma, vurmadım ya?
el bombası var lavuğun elinde, patladı.
Ha patladı.
Bum.
Patladı. Vurdum onu.
Oo iyi, elinde patladı.
Helal be. Patladı.
Ben vurdum o.
Gene geldiler, gene geldiler. Pompalı geliyor. Güzel.
Ananı s-
Saklanma be. Bomba!
Üf. Bir tane daha mı?
Oğlum bomba dedim ya.
Öl lan artık.
Ulan tam mermi bitecek zamanı buldu be.
Of. Ne sıktı bana lavuk.
Ne yapayım?
Mermiyi ayarlayamıyorum ya. Bir tane kaldı.
Benim bizim iki drone iki drone kovalıyor da bu oradan çıkamayacak herhalde.
Drone gidiyor ha. Başkası gelmesin. Şuradan mermiyi alayım.
Objective started dedi vallahi. Daha gelmez herhalde.
Tamam, Access to arşiv diyor. Şunları toplayalım. Tamam, bir sus drone. Oğlum bir dıt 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 ses geliyor. Kimden geliyor ya? Cenk, senin silahtan mı?
Yerde bir şey dönüyor birinin peşinde ama.
Benim benim. <laughs> Bomba.
Ya oğlum kapa şunu ya. <laughs>
Kapama kapama. Açıyorum beyler.
Dur dur. Bir şey var mı?
Baktınız mı buralara?
Buralarda bir şey var mı?
Ya dur bakayım, ben almamışım
Baktınız mı? Yok.
Baktık yok.
şunu. Nasıl ses ya?
Nasıl yok ya?
Şeyi beğendim ya.
Şuraya bak. Sunglasses buldum. Hem de kırmızı.
Oo.
<laughs> Money time.
Ama bizde ne gözüküyor bak. Sana kırmızı çıkıyor, bize ne verdi? Notebook verdi. Açtı mı?
Vay arkadaş ya.
Ana karbon.
Notebook nedir abi?
Aa, notebook.
Açın abi.
Not defteri.
Açın gidelim abi.
Hadi bakalım. Beyler şu görevden sonra bir sigara molası vereyim mi?
Olur olur. Sıkıntı yok.
Fura!
Kimdi lan o battal gazi gibi?
<laughs> Atlıyor atlıyor.
<laughs> Önüme düştü bir de.
<coughs>
Burada şeyler var.
The declaration should be in the last storage area on the left.
Ha, aç orayı aç.
<laughs> Bir bekleyin lan.
<laughs> Oğlum loot var. Aç gibi.
Ha, iki yüz.
Bunun için miydi yani? Kavga ettik o kadar. Bu muymuş? Oğlum arşiv odası ha bura. Dur dur, kasayı açmadan önce başka bir şey var mı? Yok.
Ama <laughs> din kanka zaten açtım, merak etme.
Aç. Baba. Adam.
İlk ben girip bir şeyler alacağım.
Ya güzel güzel. Loot'u hiç şey yapma. Önemseme.
Kanka loot baktım ben ya. Aha dur. Burada bir şeyler var beyler, gelin.
I have True Sons headed to the archives building.
Ha, arşiv aldın lan.
All right, Agent. The declaration is secure.
Onlar görevmiş işte.
It's time to get out of there.
Oğlum burada bir kol var. Ben bu kolu çekerim.
Çek aga.
<laughs> Çek.
Çek.
Herkes hazır mı? Bak ayrı gayrı kalmayalım sonra.
Oğlum buradan demir memir bak, ray var ha burada.
Hay!
Çekilin beyler.
Korkmayın oğlum ya.
Tren miren gelmesin.
<laughs>
Aa, ipmiş. Yapıştırdım.
Bu kadar kolay değildir bence ya.
Önden ben gideyim, ilk, ilk ben öleyim. Değil zaten.
Bir, da- bir daha çekeyim mi?
Geldi geldi geldi.
Oo, beyler bir saniye ben.
Drone salın.
Bak önce bir gelsin şimdi.
Lan bu nasıl bir şey?
Bak.
Merak ediyorum şunu olacak. Oh.
Sağdaki pompalıyı aldım.
Sağdan geldi. Şerefsize bak.
Aldım aldım aldım.
Soldaki pompalıyı da ben aldım.
Şu an şarjör değiştiriyorum. Şarjör.
En üstteki sarıyı atıyorum.
Şu en üstte sarıya beyler, evet.
En üstteki sarıya da.
Ne var ne yok saldırın.
Drop'u yollayın abi. Drop'u yollayın.
Değil mi, onu yolladım. Ha, öldü. Tamam mı? Yok. Hala üstte mor var.
Yo orada hala.
Ben o moru işaretledim ama
Bir tane daha çıkıyor mor.
Beyler aşağıda mor var.
sağdan
Mor var.
sağdakini ben alıyorum beyler.
Nerede?
Rahat olun.
İkisi de yukarı çıkıyor galiba.
Tamam, pompalı yakın
Bir- Aynen böyle
Alıyorum dedim ama yardım edin.
mesafeyi aldı.
Ölmedi gavat.
Geldim. Öldü mü?
Tamam tamam öldüm. Şarjör bitti ya.
Öldü mü mor üstteki?
öldü.
Bunlar nereye ateş ediyor
Sağdan adam geldi.
Sağda
oğlum?
Mor yirmi bir level.
da mor var. Sağda da mor var. Ben oraya bir bomba attım.
Aa, önümüzde lan herif.
O bombayı koydum. Bak bana mısın demedi görüyor musun? Aha. Heh, geber.
Tamam, solda. Solda gene geliyor.
Nereye tırmanıyorsun ya?
Good work in there. We'll put the declaration on display in the White House and get the word out that it's been secured.
Oo Gökhan ışıldadın.
And this is gonna send a message.
Şıldadım.
It's gonna give people hope.
Cüps.
Şu yukarıda bir şeyler var beyler. Mavi çıktı hem de. Neymiş bu? Ne olduğunu. Ulan bu muymuş? Yok. Ha, silah.
Bana koyayım. Sana ben geldim alamadım hiçbir şey. Bana kalmadı.
Ben bunu öldürdüm oğlum, ondandır.
Bana yok.
Aa, son kurşunu ben sıktım.
Ya mavi ışığı gördüm ama da o yüzden
Ne bileyim oğlum. O zaman alman lazım hacı.
Ben aldım aga. Çıktım ben şu anda. Gayet verdi.
Aldın mı? Ethem oynamış o zaman
Verdi verdi.
bana vermedi.
burayı. Çakal.
Ethem sen de oynuyorsun oynuyorsun bizle tekrar oynuyorsun.
Yo haberim yok.
<laughs> Büyük olasılık Kemal de yapmıştır olabilir.
Hacı ben Kemal oynamıştır oynamıştır. Ben buraya gelmedim hiç.
Ha buralarda.
Oğlum burada lacivert, lacivert bir şey var ha.
Kemal sen buraya daha önce geldin mi? Kemal de gelmemiş.
Allah Allah.
Kanka ben orayı aldım sana lacivert olmuş.
Kemal gelemiyor o zaman. Almıyor gene. Takıldı mı onun oyunu?
Bu ne ya? Kim ne atmış yere? Bu ne? Hala
Tamam hacı hadi. Lootladınız mı?
Turuncu hep sağda solda gözüküyor ya.
İşte yok oğlum, o nereye gidersen oraya.
Mal mal.
Bak ateş sesini duydular.
geliyorum.
Dört tane düşman.
Düşmanlarımız da geliyor. Şunu alayım da.
Hadi bakalım güneş gibi parlak bir.
Kuzen dışarı. Abi düşmanlar nerede? Burada mı? Şurada birileri var.
Onlar birileriyle sa- savaşıyor.
Oğlum bizim görev ne? Görevi yaptık biz.
Ya
Öyle değil mi?
bence yapmışız.
X P X P vermedi hiç. Çok uzaktalarmış. Ah be, arabaya denk geldi. Çok uzaktalar oğlum bunlar.
Hmm. Ne yapıyoruz?
Kaçtılar.
Bak bakayım şu haritalara bak. Görev neresi? Map neresi? Biz neredeyiz? Hangimiz kim?
Ya görevi yapmışız mı? Evet yapmışız gösteriyor. O yüzden ana göreve gideceğiz ya. Şu adamları indirelim.
Kanka şu s- indirelim ondan sonra main machine.
Bak. İçinde içinde patladı. Bir kişi daha mı var?
Gökhan'la dur dün merak ettik kanka. Sen dün Survivor'ı izledin mi?
İzledim.
Bak kaçırır mı oğlum?
Moruk bir de burada yerin altı var ha.
Kanka o kızların birinci olması falan hani şaşılacak bir durum mu peki?
Hacı alt kat var ha, değil mi?
Çok şaşılacak aynen.
Buralarda bir yerde tünel var. Tünel.
Kim oluyordu normalde birinci kanka?
Oğlum normalde kızlar hiç olamıyordu ve elemede olan kızın biri de oldu yani.
Tün- tünelin girişi bura.
Çok değişik bir mevzu oldu.
Daha evet kanka çok ilginç değil mi? Biz de yani ilk defa izledik ama
Giriyor muyuz?
Girelim girelim.
Tabii lan erke erkeği gönderdiler.
Buralarda şey var. Ha Hayan Eskeyler burada oluyor hep.
<clears throat>
aa,
Hayan Eskeyler bilmem ne keyler hep bu aşağılarda oluyor beyler. Duvarlara bakın.
normalde kanka kim oluyor peki şeyde? Ünlülerde?
Değişiyor ya. O sabit bir şey yoktu da şey oluyordu.
Oo.
Sercan oluyordu, Mert oluyordu.
Sercan, Mert. Ya da o şey değil mi? Sen söyle var ya komik bir lavuk.
Ee, aynen aynen. Ersin.
Tamam Mert.
Ama dün takla oldu yani. Harbiden değişik.
Sağ tarafta da loot var.
Onu zaten inince adamla burun buruna geldim, göremedim. Alamadım. Bu mu?
Burada düşman var.
Yo. İndirdim iki tane ama.
Kanka bomba var ya.
Ne oluyor lan?
Gökhan.
Araba gönderdi araba.
Oğlum <laughs> dört
Ulan ya.
Duvarlara bakıyorsunuz değil mi beyler?
kişi.
Bakıyorum.
Duvarlara bakın yani. Biz bütün anahtarları böyle yerlere topladık.
Oğlum biz girdik buraya ya bugün. Cenk bizim girdiğimiz yer değil mi bura?
Orası mı kanka?
S H şey S H D T'ki almak için geldiğimiz.
Tamam Gökhan al. A, orası mı ama işte?
Evet.
Ha, evet orası.
Yok orada
Sanki sanki orası kokuyor.
Yok.
Hepsi birbirine benziyor zaten ama buralar.
Kanka şurada kutu var.
Kanka duvarda da var.
İşte duvardaki.
Bak aldım. Ha, aldım tamam.
Ben...
Tamam işte o anahtardı beyler.
Ha.
Ya çantam doldu yine ya. Bir dakika.
Oğlum boşaltmadan mı geldin göreve?
La benim
Aa burada bizim adamlar var oğlum.
Silahlarım burası.
şuna şey
Ana. Buna veremiyorsun
yirmi
kanka bura
ya.
bir level.
buna veremiyoruz evet.
We can never thank you enough.
Veremiyoruz. Bir de kanka bak burada şey var. Pompalı dört bin yedi yüz. Aa, lootlayamıyorum kanka.
Yok abi. yedi bin dört yedi, yedi bin dört yüz mü ne benimki ya?
Bana makinalı verdi o ne?
Kanka şunları bir bozayım ya. Bir saniye bekler misiniz beni?
Tito sen.
İsmail anahtarı alan ne aldı? Hayanes miydi yoksa başka bir şey miydi?
Ben almadım.
Kanka onu dikkat etmedim açıkçası. Şu, şu şeye bir bakayım ya.
Neyse canım. Bir kişi alıyor herhalde Kemal. Bilmiyorum ki, anlamadım.
Yok oğlum herkes alır ya. Daha önce geldiğim için ben alamadım. Ben geldim buraya. S H D teki almak için.
Ben şunları bir bozayım kanka.
Nereden anlayacağız ki?
O aynı dolaptan
Hayır, dolabı ben aç dolap ben açık gözüküyor oğlum. O yüzden dedim alamıyorsun. Dolap açık gözükmez ya. Yani hepimizin çantasına attıysa bir anahtar bilmem.
almışsındır oğlum o zaman almışsındır onu diyorum. Dün geçen gün Kemal'le dolaştık gene buraları biz. Almış olabilir.
Ya o, o-
Almışsan daha önce aynen alamazsın aga.
Onu anlatmaya çalışıyorum.
öyle öyle olabilir belki dediğim gibi.
Şu on üç level'ların hepsini boz ya.
Beyler gelin, burada güzel bir kutu var.
Al, aldım ben onu. Ben bana bir şey çıkmıyor acı burada. Önden gideyim bari temizlik yapayım.
Nerede var ben hiçbir yere gez.
Bunların hepsini boz.
Bir tane kutu var ya, başka bir şey yok orada, o silah kutusu.
Beyler şu çantayı neyse.
Gelin bakayım. Bir dakika gelsenize buraya.
Gene neredesin?
Neresin sen ya?
Burada.
Bak. H N S K.
Bak ben
Ben aldım şimdi buradan. Siz alabilecek misiniz?
Dur bakayım geliyorum.
ben aldım acı. Ben ben geçtim buradan. Şuradaki dolapta Cenk. Sen ne alacaksın?
Bak.
Nerede? Geliyor geliyor. Oğlum kırma şimdi anahtarı falan kıracaksın.
Ya burası.
Kanka yere düşmüş aldım.
Ne ne aldın?
Ben alamam.
Aldın mı?
Dark, Dark Zone Key.
E bak ben H N S aldım. Sen Dark Zone oldun. Herkese
Kanka herkese
Gökhan sen?
farklı oluyor demek.
farklı çıkıyor normalde ama.
Ben, bana çıkmadı.
Bak kuzene çıkmadı.
Cenk kaldı önümde, bana kalmadı.
Bak.
Öyle mi?
Daha demin ikisinde de bana çıktı.
<laughs>
Soru işareti var burada bir yerde ya. Nerede ne bu?
Yukarıda yukarıda. Hacı bütün olaylar yukarıda oluyor ya.
Propaganda.
Bitti bu olay şimdi buraya.
doksan. İyi böyle gidiyorum ben o zaman.
Çıkalım şuradan da.
Ha, beyler bizim zaten görev aşağıda değil mi ya?
Hatta aynen öyle uğraşmayalım, ışınlanalım ya.
Işınlanalım, boşuna dolaşıyoruz değil mi?
Şu kontu şey safe house'a ışınlanalım, oradan göreve gideriz moladan sonra, olur mu beyler?
Ben ışınlanıyorum hatta direkt.
Ben de ışınlanıyorum şu an.
Hangisi fazla?
En alttaki main mission'ın yanında turuncu var ya kuzen.
En alttaki.
En alt değil. En alt dersen yanılırsın.
Aa pardon, alt tarafta açılmış.
Bizim bir alt.
Bir altta.
Main mission görevimiz var ya mavi.
Kontrol point'in altı.
Ha tamam, onun yanında.
Onun yanında hemen safe house var.
Tamam.
Ya ben ışınlanıyorum, oradan görebilirsin beni haritada.
Uçtum ben.
Ha, aynen ben.
Mola veriyor muyuz?
Veriyorum kanka, bir sigara içeyim geleyim.
Tamam o zaman herkes bırakıyoruz. Haydi.